Evet, Milli Eğitim Caddesi gerçekten bir facia.
Editörüm, ekrana alabiliyor musun? Al görüntülerimiz varsa.
Yani tam bir facia. Yoldan bir buçuk metre yukarıda, iki metre yukarıda dükkan. Ya hiç akıl mı yok, mantık mı yok? Bu bir akıl tutulması. Madem sistem böyle geldi, kod bu şekilde çıktı, altını da dükkan yapın bari içini toprak dolduracağınıza. Efendim işte görüyorsunuz, buradan merdivenden yukarı çıkacağız, o dükkandan alışveriş yapacağız. Yani böyle bir mantık, böyle bir düzen, böyle bir şey akıl alacak gibi değil yani. Biz e, daha önce hatırlarsanız valiliğin önünü hep eleştirmiştik. Biraz da işi gırgır alaraktan kirkoyla havaya kaldırdık demiştik. E, onu yapmamışlar ama içine toprak doldurup dükkanın tavan seviyesini düşürerek o çukurluğu birazcık yok ederek böyle önüne de aynı bu şekilde ekranda gördüğünüz gibi parapet yapmışlar dükkanların önüne. Böyle bir akıl tutulması, böyle bir mantıksız iş. Tabi burada projeler Kahramanmaraşlı müteahhitlere ihale edilse ya da bu ihaleleri alanlara Kahramanmaraş'taki bir müteahhitle ortak çalışacaksınız bu şartı koysalardı bu ihaleler yapılırken bu dükkanlar böyle olmazdı. Küçük küçük dükkanlar, küçük küçük pencereli dükkanlar. Bunlar nasıl olacak? Ben işin doğrusu bu dükkanların nasıl olacağını düşünemiyorum. Yani bu dükkanlar zor çalışır. Bu kadar küçük küçük dükkan, camlar, vitrin olmayan yerler.
Bekir Bey, iş yeri değil, özellikle iş yeri diye kullanmıyorsun, dükkan diye kullanıyorsun. Dükkan küçük demektir, iş yeri büyük demektir. Herhalde siz ısrarla dükkan demenizdeki sebep buraların oldukça küçük.
Aynen. Dükkandan da küçük işte.
Tabii tabii küçük, çok küçük yani. Telefoncu ve çiğ köfteci olur diyorum ben bunları. Telefon kılıfı satan yerlerle çiğ köfteci olur. Kahramanmaraş'ın da bu kadar çiğ köfteci ve telefon kılıfı satan yere ihtiyacı var mı yok mu onu da bizleri izleyen sevgili dostlara bırakıyorum.